Vanspor Pazar günü deplasmanda ikinci devrenin ilk maçında Adıyaman Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Kırmızı Siyahlılar deplasmanda oynayacağı ikinci devrenin ilk maçında galip gelerek ikinci devreye üç puanla başlamak istiyor.
İlk devrenin son maçında deplasmanda Niğde Anadolu Futbol Kulübü'nü bir sıfır mağlup ederek otuz iki puanla sekizinci sırada tamamlayan Vanspor, Pazar günü deplasmanda Adıyaman Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Van temsilcisi ikinci devrenin ilk maçında galibiyet için sahaya çıkacak. İkinci devre hazırlıkları kapsamında Antalya'da güç depolayan Vanspor, ikinci yarıya iyi başlamak istiyor. Zorlu maçın çalışmalarını Antalya'da yoğun bir tempoda sürdüren Kırmızı Siyahlılar, pazar günü sahadan üç puanla ayrılmak istiyor. Pazar günü on üçte başlayacak olan zorlu mücadelede iki takım da kazanmak istiyor. İlk devrede oynadığı on dokuz maçlık periyotta dokuz galibiyet, beş beraberlik ve beş mağlubiyet alan Vanspor, ikinci devrenin ilk maçında Adıyaman Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Adıyaman Atatürk Stadyumunda başlayacak olan karşılaşmada taraflar puan veya puanlar hedefliyor. on altı puanla on altıncı sırada yer alan Adıyaman ise ilk devrede oynadığı on dokuz maçlık periyotta beş galibiyet, bir beraberlik ve on üç mağlubiyet aldı. Vanspor ilk devrenin son maçında deplasmanda Niğde Anadolu Futbol Kulübü'nü bir sıfır mağlup ederken Adıyaman Futbol Kulübü ise sahasında Bodrumspor'u üç bir mağlup etmişti. Vanspor oynadığı son beş lig maçında iki galibiyet, iki mağlubiyet ve bir beraberlik alırken ev sahibi Adıyaman Futbol Kulübü ise bu periyotta üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı.